Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda üç nokta altı nokta iki sürümünde sizlere e, havada çalışan kablosuz fareyi tanıtacağım kullanım kılavuzundan. Şöyle girelim. Arkadaşlar hatta bir önceki videoda e, Smart T V'de yani Smart T V mouse ile kontrol ettim, yani fare ile. Ama kablolu fare ile kontrol ettim. Kablosuz fare de çalışır, kablolu da çalışır. Kablosuz kablolu fark etmiyor yani. Neyse, size tanıtalım şunu. Havada çalışan kablosuz fareyi tanıtacağım arkadaşlar. Yani gerçi bir önceki videomda görmüşsünüzdür, görenler vardır. Bu kumandayı internet aracınızla mouse gibi ya da T V'nizi kontrol etmek için normal bir kumanda gibi kullanabilirsiniz. Air, Air Mouse'u kullanmak için verilen alıcıyı T V'nin U S B girişlerinden birine takın. Takıldıktan sonra otomatik olarak T V ile eşleşecektir. Arkadaşlar yani fare, e, sadece Smart T V'de çalışıyor, başka yerde çalışmıyor. Mesela normal T V'de T V modunda çalışmaz kesinlikle. Sadece, e, Smart T V açmanız gerekecek arkadaşlar. Devam edelim. Nerede kalmıştık? Bazı modellerde eşleşme manuel olarak yapılmalıdır. Eşleşme için önce V artı yani, e, şu tuş volume artı tuşuna basacağız. Bir saniye, kamera bulanık oldu. Heh, bu tuş basılıyken P tuşuna da basarak iki saniye bekleyin. Air Mouse kumanda üzerindeki led ışık yanacaktır. Şimdi tuşları bırakabilirsiniz. Eşleşme ile eşleşme başarılıysa kumanda üzerindeki led ışık üç saniye kadar yanıp söndükten sonra sönecektir. Eşleşme sağlanmaz ise yanan led yirmi saniye sonra sönecektir. Yani, yani eşleşme sağlandıysa üç saniye kadar yanıp sö-, sönecek, sonra, e, sönecek yani arkadaşlar. Öyle anlarsınız. Bu durumda belirt-, belirtilen adımları dikkatlice tekrar ediniz. Air Mouse kullan-, kumanda kullanıma hazırdır. Şimdi T V'nizi web tarayıcısını açın ve Air Mouse kullanmanın keyfini çıkarın. Not: kumanda ön-, on saniye kullanılmazsa uyku moduna geçecektir. Yani, e, tekrar kullanmak için herhangi bir tuşa basınız. Piller bitmek üzere olduğunda kumandanın üzerindeki yeşil led pil değişimini hatırlatmak için yanacaktır. Yani pil bitmişse, e, yeşil led yanacaktır arkadaşlar. Oradan anlarsınız zaten. on saniyede kullanmazsa uyku moduna geçiyor. Yani herhangi bir tuşa basacağız çalıştırmak için. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Size havada çalışan kablosuz fareyi de tanıttım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.